Efendim merhaba. Mersin'in en çok takip edilen haber sitesi Son Ses TV'de ve ekranlarında yine birlikteyiz. Ben Uğur Özgür. Bir Sporda Özgürce programına daha hoş geldiniz. İlk olarak yine siz sevgili izleyicilerimize teşekkürle başlamak istiyorum. Son Ses TV çığ gibi büyüyor. Bizi takip eden, bizi izleyen tüm destekçilerimize minnet borcumuzu sunmak istiyorum. Çok teşekkür ediyorum. Programımıza her zaman olduğu gibi yine Mersin İdman Yurdu'yla, temsilcimiz Mersin İdman Yurdu'yla başlıyorum. Büyük sevdamız, şehrimizin takımı Mersin İdman Yurdu Nazilli deplasmanında adeta şov yaptı. Rakibini çok güzel bir oyunla ve her iki yarıda attığı gollerle 4-1 mağlup eden Kırmızı lacivertli ekibimiz kendisini playoff potasına attı. Ömer Önder, Yasin Elmas, Ensar Arslan ve Erdem Onur Beyttaş'ın golleriyle Nazilli Belediyespor'a hiç şans tanımayan Mersin İdman Yurdu playoff potasıyla birlikte umutlarını da arttırdı. İlk golümüzü atan Ömer Önder 82. dakikada kırmızı kartla, çift sarı karttan sonra kırmızı kartla oyun dışı kaldı. Buna rağmen oyunu bırakmayan, maçın ilk dakikasından son hakemin düdüğüne kadar mücadelesini, onurlu mücadelesini devam ettiren temsilcimiz Mersin İdman Yurdu rakiplerine de bir kez daha gözdağı verdi. Bundan önceki maçlarda eğer o hakem hataları olmasaydı şimdi lider Esenler Erok ile başa baş bir puan savaşına girmiş olacaktık. Ama maalesef hakemlerin hataları Mersin İdman Yurdu'nun ileride çok arayacağı puanların kaybetmesine neden oldu. Maçtan sonra teknik direktörümüz Özcan Kızıltan, deneyimli hocamız, oyuncularımı verdikleri onurlu mücadeleden dolayı alınlarından öpüyorum. Onların bu istek ve arzusu tüm kente yayılmalı artık. Tabii bizi bu zorlu deplasmanda yalnız bırakmayan taraftarlarımız, taraftarlarımız derken hocamız kırmızı şeytanları bahsediyor. Onlara da minnet borçluyuz diyerek Desteğin daha da artmasını, bundan sonraki maçlarda özellikle iç sahada desteğin daha da artmasını temenni ediyor ve bekliyor. Mersin İdman Yurdu hiç beklenmedik şekilde iyi gidiyor. Arkadaşlar artık kentimizin ileri gelenlerinin de STK temsilcilerinin, belediye başkanlarının, bu kentten ekmek yiyen herkesin Mersin İdman Yurdu'na tam destek vermesi gerektiğine inanıyorum. Devre arasına kadar bu kadroyla inşallah güzel bir yerde en azından playoff potasında devre arasını tamamlarsak devre arasında yapılacak transferlerle, takviyelerle Mersin İdman Yurdu'nun o özlenen şampiyonluğa ulaşacağına inanıyorum. Belki grubunda birinci olarak olmasa da playoff maçlarında bu güzel taraftarıyla mutlu sona ulaşacağımıza eminim. Bunun için tüm kentin takımına destek vermesi gerekiyor. Bununla birlikte kentin ileri gelenleri de artık pamuk eller cebe diyerek onları da takıma maddi desteğe bekliyoruz. Mersin İdman Yurdu konusunu kapattıktan sonra bu pazar, önümüzdeki pazar Mersin'de uluslararası bir maraton koşulacak. Mersin Maratonu'na hazırız. Bu yıl beşincisi düzenlenecek olan Uluslararası Mersin Maratonu 10 Aralık Pazar günü koşulacak. Maraton öncesi ise Özgecan Aslan Barış Meydanı'nda 7, 8, 9 Aralık'ta yapılacak fuara tüm Mersinliler Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap Seçer olmak üzere yetkililer tarafından davet edildi. Maratona kayıtlar sona ererken halk koşusu için ise birçok ünlü isim bu koşuya yoğun ilgi gösterdi. Bunların başında Hatay Spor Teknik Direktörü Volkan Demirel, ÇBK'nın basketbolcuları, Tarsuslu basketbolcular, ünlü isimler, futbolcular hepsi kayıt yaptırdı. Bununla birlikte Mersin'de 7'den 70'e tüm Mersinliler halk koşusunda birlikte olmanın mutluluğunu yaşayacak. Maratonun şöyle de bir özelliği var. Dünya Atletizm Birliği tarafından Elite Label kategorisine alınan Mersin Maratonu bu özelliğiyle Türkiye'de bu kategoriye alınan ikinci maraton olma özelliğini taşıyor. Bu maraton 2024 yılında Paris'te yapılacak yaz olimpiyatlarına katılım için sporcuların kota alabilecekleri bir yarış olması nedeniyle de büyük önem taşıyor.
Mersin Maratonu'nun lansmanı ise Salı günü yarın Mersin Büyükşehir Belediyesi Kongre Merkezi Meclis Salonu'nda yapılacak. Oraya da büyük bir ilginin olduğunu biliyorum. Biz de katılacağız. Mersin Maratonu'na tüm Mersinlilerle birlikte spor severlerin, ailelerin, çocuklarıyla birlikte tam bir şenlik havasında geçmesini bekliyoruz. Davet ediyoruz. Biz de davet ediyoruz yetkililer gibi. Herkesi maratona bekliyoruz. Gelelim şimdi dünya futboluna, Türk futboluna, tüm futbol severleri ilgilendiren bir konuya gelmek istiyorum. Dünya futbolunun nur topu gibi bir turuncu kartı geliyor. Turuncu kart nedir dediğinizi duyar gibiyim. Dünya Futbol Örgütü'nden de kabul gören turuncu kart uygulamasının önümüzdeki sezon İngiltere Premier Lig'de hayata geçirilmesi bekleniyor. İnanın ben de sizin kadar bilgim yok bu turuncu kartla ilgili. Çünkü yetkililer henüz tam bir açıklama yapmadı. Ama dilimin döndüğü kadar, dilimizin döndüğü kadar size bilgi vermek istiyorum. Turuncu kart sarıyla kırmızının arası. Bunu biz de biliyoruz der gibisiniz. Hakemler futbol maçlarında sarı kartın, kırmızı kartın yanında artık turuncu kart taşıyacaklar. Bu kart bir hakemin bir futbolcuya sarı mı göstereyim, kırmızı mı göstereyim arasında tereddüt ettiği zaman verilecek bir kart olacak. Turuncu kart gören futbolcu sahadan çıkacak, 10 dakika bekleyecek. 10 dakika sonra aldığı cezayı tamamladıktan sonra tekrar sahaya dönecek. Bu eskiden spor severler, gerçek spor severler bunu bilir. Handbolda uygulanan 2 dakika cezasına bekliyor. Ama bu uygulamanın hakemler tarafından nasıl karşılanacağı, hakemlerin bu uygulamayı nasıl becerecekleri muamma. Onlara artık şortlarına yeni bir cep mi diktirirler turuncu kart için? Yani nereden baksan tutarsızlık. Hele ki Türk hakemleri üzerinde turuncu kart uygulaması nasıl olacak? Mesela iki turuncu kart gören oyuncu kırmızı kart görecek mi? İki sarı kart gören oyuncu kırmızı karta çevriliyor ya. Onun gibi turuncu kart uygulaması VAR'dan mı uygulanacak? Bunların hepsi şu anda merakla beklenen sorular. Dünya Futbol Örgütü kabul etti. Gelecek sene İngiltere Premier Lig'de, İngiltere'deki futbol liglerinde uygulanacağı söylenen turuncu kartın Türkiye'deki, açıkça söylüyorum, eyyamcı hakemler tarafından nasıl uygulanacağını ben de merakla bekliyorum.
Sarı kartı bile göstermekte, bazı maçlarda göstermekte cesaret edemeyen, bir futbolcunun ölümüne neden olabilecek kasti faullerde kırmızı kartını çıkaramayan Türk hakemlerinin turuncu kart uygulamasında nasıl bir yönteme, nasıl bir uygulamaya başvuracağı ise tüm futbol severler tarafından bekleniyor. Hepimiz bekliyoruz. İnşallah dünya futbolu için, Türk futbolu için hayırlısı olur. Bugünkü programımız bu kadar. Kısa ve öz oldu ama siz değerli izleyicilerimize bizi dinledikleri için, bizi izledikleri için çok teşekkür ederim. Hepinize sağlıklı, mutlu, huzurlu, başarılı günler diliyorum. Pazar günü Mersin 5. Uluslararası Mersin Maratonu'nda buluşmak üzere diyorum. Sağlıcakla kalın efendim. Hoşça kalın.